스마일.
Netflix tarihindeki bir dizinin tartışmasız en çok beklenen ikinci sezonuydu ve nihayet üç yıllık bekleyişin ardından yayına girdi. Bu videonun spoiler içereceğini belirterek devam edelim. Aradan üç yıl geçince dizinin nerede kaldığını bile unutmuştuk. Karakterimiz tam kızına gidecekken vazgeçip geri dönmüştü. İkinci sezon ise karakterimizin oyundan kazandığı parayla bir otel satın aldığını ve tam üç yıl boyunca bu otelde yaşadığını gösteren sahnelerle başladı.
오신 여러분을 진심으로 환영합니다.
Geçen süre zarfında da oyunları durdurabilmek adına planlar yapmış ve sadece bir sahnede gördüğümüz kızını unutup hiç tanımadığı insanların hayatlarını kurtaracak kadar iyi niyetli bir baba olduğunu bizlere gösteren karakterimiz oyundan kazandığı parayı otel odasında tutmuş, bir kısmıyla da kendine ekip kurup silahlar almış.
여러분들은 매 게임이 끝날 때마다 투표를 통해
Kurduğu ekipten de oyuna davet eden adamları bulmalarını istemiş. Bu ekip de belirli vardiya sistemiyle metrolarda nöbet tutup en sonunda aradıkları adamı buluyorlar. Adamı bulan ikili bir süre izini sürse de adam takip edenleri yakalayıp onlarla da küçük bir oyun oynuyor. Ardından başrol karakterimiz adamla karşılaşıyor ve bir oyunda onunla oynuyor. Oynadığı Rus ruletini kazanan karakterimiz takım elbiseli adamın cebinden oyuna giriş kartını alıyor. Limuzine binen karakterimiz tekrar oyuna alınması için oyunun kurucusuyla konuşuyor.
저건 뭐야?
무궁화 꽃이 피었습니다.
Evet, üç yıl boyunca planlar, programlar yapıp bir sürü adam toplayıp bir cephane kuran başrolümüzün dahiyane fikri bu. Oyunu durdurabilmek için tekrar oyuna girmek.
뭐야?
너한테 벌이 앉았어.
Dizinin ikinci sezonu bir trafik polisi sahnesiyle başlıyor. Bu karakterimiz geçtiğimiz sezon abisi tarafından vurulmuş, uçuruma düşmüştü. Hayatta kalınca da diğer polislere durumu anlatmış, ciddiye alınmamış ve trafik polisi yapılmıştı. Durumlar istediği gibi gitmeyince kendince birkaç iş sürüyor ve başrol karakterimize ulaşıyor. Ardından onun dahiyane fikrine dahil olup ekibe katılıyor.
헐, 다 움직였어.
Geçen sezonda arabada gözünü kapatıp oyun alanında açan karakterimiz bu sezonda aynı şekilde gözünü açıyor ve yine aynı numarayla kendini meşhur pijamalarıyla yatağında buluyor. üç yıl boyunca bugünün hayalini kuran karakterimizin tek planı ise dişine yerleştirdiği G P S cihazı.
더 큰 상금을 위해 게임을 계속할지.
Güya kurduğu ekip o oyuna gittikten sonra onun sinyalini takip ederek oyun adasını bulacak. Ve yine yeşil ışık kırmızı ışıkla başlayan bir oyun alanı. Görür görmez çoğumuzun aklına acaba yine aynı oyunlar mı olacak düşüncesi gelse de bölümler ilerledikçe oyunların da güncellendiğini gördük.
여기 관계자야?
Tabi bu sırada oyunu bitirmeye yemin etmiş karakterimiz de çok güvendiği planın suya düştüğünü anlıyor. Dişindeki G P S cihazının söküldüğünü görünce işte şimdi gerçekten ayvayı yedim, bari bildiklerimi diğer insanlara anlatayım da hayatta kalsınlar diyerek öne atılıyor ve oyun başlamadan önce bas bas bağırıyor. Önce dikkate almasalar da vurulan insanların sayısı arttıkça karakterin sözüne itaat etmeye başlıyorlar.
한 판 더! 한 판 더!
Bu sezon ekstra olarak her oyundan sonra bir oylama sunuluyor ve yarışmacılara gitmek mi istiyorsunuz kalmak mı diye soruluyor. Çoğu oylama başa baş gitse de tabii ki insanoğlunun her zaman daha çoğu arzulama isteği burada da peşini bırakmıyor. yedinci bölümün sonunda başrol karakterimizin en yakın arkadaşının oyunun kurucusu tarafından öldürülmesiyle aniden bitecekmiş gibi hissettirse de bu hareket aslında ayaklanma girişimi için başrole verilmiş bir cezaydı. Karakterin ayaklanma esnasında yönetim alanına ulaşmak için verdiği mücadelede karşı taraftan tek bir kişinin bile katılmadığını gördük ve katılan X'lerin neredeyse tamamı yok edildi. Bu da dizinin üçüncü sezonunda O'ların fazla sayıyla devam edeceğini ve tekrar oylama yapıldığı zaman çoğunluğun o tarafta kalacağı bilgisini bizlere veriyor. Dolayısıyla oyunların bir süre daha devam edeceğine ve ödül havuzunun da büyüdüğüne tanık olacağız.
이 자리에 오신 여러분을 진심으로 환영합니다. 저희는 여러분을 해치려는 게 아닙니다.
Karakterin sürekli oyuncuları uyarıp oyunu sona erdirmek istemesinden rahatsızlık duyan sıfır sıfır bir bilerek ayaklanmaya müsaade edip oyunu sonlandırmak isteyen kişilerin sayısını azaltmak istedi. Böylece devam edecek olan yeni oylamalar sayıca dezavantaj durumuna düşeceklerdi. Oyunun kurucusu olan sıfır sıfır bir karakteri dizide başrol karakterimizi ahlaki olarak yakalayabilmek adına yanındayım hissiyatı oluşturdu ve her şartta desteğini gösterdi. Eşiyle ilgili anlattığı hikayenin öyle olmadığını biliyoruz. Çünkü kardeşi mezarlarına gitmişti. Aslında bu onun önemsediği her şeyi kaybettiği düşüncesine kapılmasının ve suçunu ifade ediyor olmasının bir nedeni gibi bile durabilir. Oyunlar boyunca sahip olduğu öfkenin gerçek nedeni bu muydu? Geçtiğimiz sezonda bazı oyunlarda da yer almıştı. Acaba tüm öfkesi bu sezon anlattığı hikayeyle mi örtüşüyordu? Gelecek yeni sezonda onun geçmişi hakkında daha fazla şey öğreneceğiz gibi duruyor.
제일 임팩트 있게 봤던 거는 영이었던 것.
Başroldeki karakterimize destek veren ekibin diğer üyelerinin bölüm sonunda ne durumda olacağı merak ediliyor. Örneğin deniz piyadesi olan karakter silahlar için ekstra mermi toplamaya gittiğinde geri dönemeyip korkudan felç geçirmişti. Artı olarak eski sevgililer vardı ve bölüm sonuna doğru aralarındaki buzların eridiğini tahmin edebiliyorduk. Eğer oyundan çıkma şansları olursa çocuklarıyla bir araya gelebilirler. Hayatta kalan bir diğer karakter de tam maskeli elemanlara ateş edecekken Kore Savaşı görmüş teyzemiz tarafından durdurulmuştu. Bu yüzden dizinin bir sonraki sezonunda hayatta olacağını biliyoruz.
당장 여기서 나가야 됩니다.
Polisin ve başrol karakterimizin kurduğu ekibi taşıyan gemi kaptanının saf ve iyi niyetli olduğu izlenimine kapılmıştık. Ancak son bölümde aslında durumun hiç de öyle olmadığı ortaya çıktı. Adaların üzerinde uçmak için kullandıkları drone uğraşırken yakalandı ve onu görene saldırıp denize yuvarladı. Bu da kesinlikle onun gerçekleşen oyunlara dahil olduğunu gösteriyor. Drone onlar için işlerini çok kolaylaştıran bir araçtı ve eğer işe yaramazsa gemiden inmeleri gerekecekti. Bu şekilde adada daha fazla kişinin ölmesine neden olacaktı. Gemi kaptanından henüz şüphelenmediler ve yeni sezonda birkaç bölüm daha ekibe engel olmaya çalışacağını düşünüyorum. Ancak denize düşen kişinin eksikliği fark edildiği zaman işler karışabilir. Yeni sezonda ilk yarışmacı grubunu eleyen Kırmızı Işık Yeşil Işık oyununun yeni bir çeşidi olacak. Jenerik görüntülerinde üç yarışmacının Yeşil Işık oyunundaki bebeğe doğru yürüdüğünü görüyoruz. Aynı zamanda görüntülere başka bir bebek de dahil oluyordu. Genel olarak ilk sezonu beğenip devam etmeyi düşünenler için seyir zevkini koruduğunu söyleyebilirim. Ancak ilk sezon kadar iyi olduğunu düşünmüyorum. Ekibin dış arama sahnelerini beğendim. Özellikle oyun alanından farklı sahneler görmek güzeldi. Hatta biraz daha fazla olabilirdi. Muhtemelen üçüncü sezonda yine arama sahnelerine devam edecekler. Bir neticeye ulaştırabilirler. Ayrıyeten Netflix çoğu yapımda yaptığı gibi yine bir L G B T imzası bu yapımda da eklemiş. Oyunlara baktığımızda ise geçen sezonki oyunların seyir zevki bence daha yüksekti. Bir sezon daha çıkarabilmek adına fazlaca uzatılmış diyaloglar vardı ve yedinci bölümde ucu açık bir şekilde biteceği az çok tahmin edilebiliyordu. Bu sezon ayrıca maskeli karakterlere daha yakın bir parantez açılmış, onların gündelik yaşantılarına yer vermişlerdi. Daha önceki sezonda sıfır sıfır bir numaralı oyuncunun aslında oyunu kuran kişi olduğunu bilen zeki karakterimiz bu sezon oyuna dahil olan sıfır sıfır bir numaralı yarışmacıdan ne hikmetse gram şüphe duymadığını gördük. Zaten altmış yaşındaki teyzenin yetmiş beş yıl önceki Kore Savaşı'nda yer almasının yanında bu gibi mantık hataları da çok göze çarpmıyordu.
자리에 오신 여러분을 진심으로 환영합니다.
Serinin yaratıcısı yaz aylarında üçüncü ve son sezonun geleceğinin haberini vermişti. Görünüşe göre ikinci sezon ve üçüncü sezon arka arkaya çekilmiş, henüz izlemesek de tüm hikaye anlatılmıştı. Bu sezon oyunlara daha az odaklanıldığını hissettim. İlk sezonu harika yapan şeylerin en başında oyunlar geliyordu. üçüncü sezon için bölündüğünü varsayarsak yeni sezona yayılmış bir şekilde daha fazla oyunun geleceğini düşünüyorum. Muhtemelen eksiklik hissedilmesinin sebebi bu. Ayrıca ilk sezondan etkileyici olan sahneleri kopyalamaya çalışmışlar. Örneğin Abdül Ali'nin birinci sezonda öldürülmesi çok güçlü ve duygusal bir andı. Bu sezonda öyle bir an yakalamaya çalışmışlar ama aynı hissi verememişler. Çünkü bu sezondaki karakterle izleyici arasında duygusal bir bağ oluşmamıştı. Bu yüzden istedikleri gibi olmadı. Yine de güçsüz bir sahne değildi ama birinci sezondaki karakterler açısından onları taklit etmek için yapılmış gibi hissettirdi.
Dizi ayrıca başarılı müzik kullanımıyla da ortamı nasıl yakalayacaklarını çok iyi bildiğini tekrar gösterdi. İkinci bölümün sonunda ikonik sesin ilk kez çalmaya başladığı sahnenin havası direkt izleyiciye geçiyordu. Yeni sezonda neler olacağını görmeyi sabırsızlıkla bekliyorum. Tıpkı birinci sezondaki gibi üçüncü sezonun da aynı hissi uyandıracağını ve unutulmaz yapımlar arasında yerini koruyacağını düşünüyorum. Her hafta sizler için dijital platformların derinliklerine inerek izleyebileceğiniz en iyi içerikleri paylaşıyorum. Abone olarak keyfini çıkarabilirsiniz. Evet, Squid Game'in ikinci sezonuyla ilgili düşüncelerim ve üçüncü sezon öngörülerim bunlardı. Siz bu sezon hakkında ne düşünüyorsunuz? İlk sezondaki hissiyatı alabildiniz mi? Yorumlarda düşüncelerinizi yazmayı unutmayın. Umarım keyifli bir video olmuştur. Videoyu beğenip kanalıma abone olarak bana destek verebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize iyi bakın, hoşça kalın.